Kim biliyor bunları?
Ne diyorsun kızım sen? Kim biliyor bunları?
Başta sakladım. Önce Barış öğrendi. Sonra jandarma. Sonra işler çığırından çıktı zaten. O gün bunların ne kadar kopyası varsa aldılar. Karşılığında da Adem'i bıraktı. Cevher'e de bu kıymet.
O takas, pazarlık mıydı yani?
Öyleydi. Neden nasıl diye sorup duruyor ya herkes. Hakan Mesut komiserim de biliyor haklı olarak. İşte bu yüzden. Bir kadın için kolay değil. Öyle bir evlen evi gezeceğini düşünmek. Sen anlarsın beni değil mi?
Nasıl inanmam kızım? Ah be Merveciğim.
Ben bu yüzden ekibime ihanet ettim. Hem polisliğini yaktım. Çok sevdiğim mesleğimden oldum. Ama ekibin dağılmasına sebep olursam mahvolurum.
Kararlı mısın ekipten kopmaya?
Orayı geçtik. Ben sizi dinlemeye geldim.
O kadar yani.
Müdürüm, benim bu ekipte emeğim çok. Yıllarım geçti. Ne Mesut'u kaybetmek isterim, ne ekip dağılsın isterim. Ama bunun için bizim de bilip anlamamız gerekenler var müdürüm. Adem'i neden alıp neden bıraktınız? Yanındaki Cevher'e neden elini sürmediniz?
Vardır bunun makul bir açıklaması değil mi müdürüm? Ha Barış birader?
Kanka, bende yok müdürüm.
O mesele kapandı arkadaşlar. Şimdi önümüze bakacağız.
Ne var önümüzde ya? Neye bakacağız? Niye topluyorsun o zaman bizi buraya?
Mesut.
Yeter be yeter. Bu işi kendim halledeceğim artık.
Nasıl abi?
Adem'i indiren Cevher.
Hayır. Bozo.
Bunu bir tek biz biliyoruz sadece. Adem'in ailesi, bağlantıları, bildikleri, avukatı bilmiyor.
Nazlı. Avukat Nazlı.
Bu bilgiyi yayacağım. Bunlar Adem gibi büyükbaşın kanını yerde bırakmaz. Cevher'in peşine düşecekler. Sıkıştığı yerde de ben gideceğim tepelerine.
Kendim halledeceğim dedim. Bize neden anlatıyorsun bunları böyle?
Görünce şaşırmayın diye. Karışmayın diye.
Sen şimdi bize emir verip iş mi öğretiyorsun?
Nasıl anlarsanız ya. Belli ki beraber çalışamayacağız artık. Herkes herkesin önünden çekilsin.
Dur bakalım, dur dur, sakin usta otur.
Ne sakin usta ya, ne sakin artık ya.
Mesut sen bana güveniyor musun?
Ne var ne?
Ya bana güveniyor musun diyorum.
Ya ne alakası var şimdi? Neden bahsediyorsun?
Tamam o zaman ekibe dön. Senin planınla yürüyelim, birlikte halledelim bu işi. Öyle ayrı gayrı olmaz.
Ayrı gayrıyı ben çıkarmadım. Onu Cevher'i tutmayıp salan arkadaşlara söyleyeceksin.
Hakikaten müdürüm ya. O gün ne oldu orada? Bize niye anlatmıyorsunuz ya?
Ya ne olduysa oldu be kardeşim. Amma kurcaladınız ya.
Neyi kurcalamayacağım lan? Neyini? Cevher lan bu. Attığını vuruyorsun, Adem'in kafasına sıkıyorsun. Ona neden elin gitmedi?
Beceremedim, vuramadım dede. Ne yapayım ya?
Lan senin var ya.
Beyler.
Ya müdürüm bırakın. Bırakın herkes döksün eteğindeki taşı.
Hatta siz de bir zahmet dökün.
Bizden neyi neden saklıyorsunuz?
Abi saklamak zorundalar. Ben de olsaydım ben de saklardım. Sen de saklardın. Eğer bana biraz güveniyorsanız lütfen rica ediyorum. Kimse artık o günle ilgili bir şey sormasın.
Sen biliyorsun yani.
Evet, maalesef biliyorum.
Vay be.
Mesut Cevher burada en çok benim canımı yaktı. Ama ben de olsaydım o gün o şartlarda o adamı bırakırdım diyorum sana. Bu sana yetmez mi? Yani illa dağılalım mı? Rıza Baba kalksın gelsin burada bir ekip bulamasın mı? Bunu mu istiyoruz hep beraber?
Ekibin kıdemlileri, kararı siz verin. Bana her yol uyar. Sadece şunu bilin. Biz o gün orada yapmamız gerekeni yaptık. Ne sizi sattık ne kendimizi. Ayrıca Mesut, birlikte ya da ayrı, sırf sen değil. Hepimiz bu adamı alt etmenin peşindeyiz.
Cevher bitene kadar buradayım. Rıza Baba dönene kadar.
Türkiye'nin lider oto ekspertiz markası Pilot Garajı'nın sunduğu Arka Sokaklar devam edecek.
Sevgililer gününe özel fırsatlarla birlikte pırlanta saat kolye.
Burası bizim odada mı?
He?
Burası bizim odada mı?
Ha.
Üçlü kilidi ne yapacak? Ha, orada yatar yani. O zaman yatar biz yatsın o yanı.
Katılım katılan 100 binler ev ya da araba alma hayallerine çoktan kavuştu.
Ha? Öyle.
Faiz ödemeden, ek masrafa girmeden, peşin altın ödeme seçenekleriyle üstelik sadece 5 ayda.
İnşallah işin erken biter. Yarın ben de köyü ararım yarın. Sabah.
Ne alalım ya? Ekmek alacağız.
Alırım.
Sen doğru kapıya mı?
Kapı kapı. Başka ne yok ya.
Bunu gelmeden alsanız siz ben.
Ne gel?
Giderken giderken görüşürüz.
Alırım ben.
Ekmek alırız giderken. Köy ekmeği.
Köy ekmeği mi ben yapacak mıydı annem?
Adam köy ekmeği. Kendimi yapacağım dedi, ben alırım dedi.
Ha, tamam.
Ya. Işığı aç. Görüşürüz, iyi geceler. Hadi bunu güzel mi? Ben şimdi başka arıyorum.
Ne oldu kızım? He? Nisa. He? Elini mi ısırdın? Ne yaparken? Kaçıp kapıda.